Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün otuz tane kart açıyoruz. Kardeşimle beraber part iki yapıyoruz. Ama bu sefer bunlardan açıyoruz. Futbol ateşinden. Bunlardan açıyoruz. Şimdi kana on beş tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tamam. Açıyoruz. Hadi. Bakalım bu ne çıkacak. Bunlar da böyleymiş. Ama bunlar çıktı. Kanada bunlar. Buna geçelim. Oo, Neymar değil. Bunlar çıktı bana da. Bu yüz. Tamam. Ba bu çıktı. Bana da. Kanada bunlar çıktı yakın. Bunlar. Tamam. Şimdi bunu açıyoruz. Bunlar çıktı. Kanada. Dur. Kanada bunlar çıktı. Şöyle. Buna geçelim. Bu çıktı bana. Kanada bunlar çıktı. Şöyle. Arda da çıktı.
Kaan'a dur, şunlar çıktı Kaan'a. Bana da bunlar çıktı. Dur yakından mesela. Kaan'a da bunlar çıktı. Kaan'a bunlar çıktı bir daha. Şöyle. Bana da bunlar çıktı. Şöyle. Kaan'a da bunlar çıktı. Tamam. Bana da bana da bunlar çıktı. Hop. Tamam. Kaan'a da bunlar çıktı. Ondan sonra bunu açalım. Bana bunlar çıktı. Kaan'a da bunların ikisi çıktı. Birisi yüz çıktı. Birisi yüz çıktı. Bana bunlar çıktı. Şöyle. Kaan'a da bunlar çıktı. Çok kayıyor. Bunu da açalım. Kaan'a bu, bu çıktı. Şöyle. Bana da bunlar. Sanırım aynısı çıktı.
Bunlar çıktı. Şöyle. Kanada onlar çıktı. Tamam. Son üç tane kaldı. Kanada da bir tane kalmış. Tamam. Bunu da açalım. Bana da bunlar çıktı. Tamam. Son. Kanada aynısı. Öncekin, öncekinden çıktı. Arkadaşlar video burada bitiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ee, bay bay.
Ve like atmayı da. Ve bay bay.
Bay bay.